Erkeğinden hak ettiği ilgiyi, alakayı görmeyen, değeri görmeyen, arzulanmayan kadın dişil enerjisi düşük ve ebeveyn modunda. Yani mavi önlüklü kadındır. Hiç boşuna uğraşmasın. O mavi önlükle ne kadar süslense de bir işe yaramaz. Hocam diyor süsleniyorum diye eşim eve geliyor. Hayırdır misafir mi gelecek süslenmişsin diyor. İşte senin için süslendim, çıkar şu üzerindekileri, sil şu yüzündekileri diyor. Ama aynı adam diyor dışarı çıktığımız zaman dibi düşüyor diyor. Kadınlara bakıyor diyor. Benim yanımda diyor. Onu çünkü eşi olarak görmüyor ki. Kadın olarak görmüyor ki. Hani mesai arkadaşı gibi görüyor. Ev arkadaşı gibi görüyor. Neden? Adamda mı sorun var? Ya adam sorunlu zaten. Ama sen de mavi önlüklüsün. Dişil enerjide değilsin. Eril enerjidesin. Ebeveyn modundasın, yetişkin değilsin, yaralısın, şefkat arayışı içerisindesin, sığınacak bir gölge, tutunacak bir dal arayışı içerisindesin. Bu halde olmaz. Dön içine, yaralarını iyileştir, yoksunluklarını gider. Çıksın o kadınlığın açığa, zirvedeki yerini al. Bak gör eşin nasıl etrafında dolanacak, sana erişmek için nasıl da emek, kaynak ve zaman harcayacak. Formül bu.